Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube kanalımın ilk videosuna hoş geldiniz. Ben Whitervolt. Kick'te bir yayıncı olmaya çalışıyorum. Size bunu nasıl yaptığımı ve bu takipçi sayısına nasıl geldiğimi anlatacağım. Şu an daha pek bir şey başarmış durumda değiliz. Şu an 358 takipçimiz var anlık olarak. Size bu süreçte neler yaşadığımı, nelere tanıklık olduğumu, neler olduğunu aşağıda Valorant oynarken birlikte anlatacağım arkadaşlar. Şu an gördüğünüz üzere bu benim Kick kanalım. Linkini açıklamaya koyacağım. Bir takibinizi alırım. Şu an iyi seviyede olduğumu düşünüyorum. Bu sayede hani bu video sayesinde biraz daha fazla insana erişmek istiyorum. Kısacası böyle anlatayım size arkadaşlar ilk olarak. Şimdi Valorant'a geçelim. Arkadaşlar şundan bahsedeyim ilk olarak. Sistem özelliklerimden bahsedeyim. 2 adet monitörümüz var. Birisi laptopun kendi monitörü. Diğeri ise şu an kullandığımız ekstra olarak bu oyunu gördüğümüz 144 Hz'lik AOC'un bir monitörü var. Sistem özelliklerimize gelirsek ben HP Victus 16 kullanıyorum arkadaşlar.
Karşılaşma bulundu.
Bunda neler var derseniz RTX 4060 Ti var. i5 14500 HX var arkadaşlar. Ve işlemci olarak da pardon RAM olarak da 16 GB RAM'imiz var. Aleykümselam.
Aleykümselam.
RAM olarak da 16 GB RAM'imiz var arkadaşlar. Şunlardan bahsedeceğim size biraz olarak. Hani yayıncı olmak zor bir şey arkadaşlar. İzlenmek, bir kitle oluşturmak çok zor. Ben size şu ana kadar başımdan geçen olaylardan bahsedeceğim. İlk olarak biz Mustafa Chips'in yayınına çıktık bir defa. Bu bizim büyümemizde çok önemli bir etken oldu. Hani oradan bir 50-60 takipçi geldi. Onun dışında oradan bizi sevenler geldi. Çoban bizi paylaştı ara sıra. Hani bu tarz olaylar oldu. Şu an 358 takipçiye ulaştık. Anlık olarak da 15-20 civarı bir izlenmemiz var. Şu an herhangi bir gelir kaynağımız yok. Herhangi bir şekilde para kazanmıyoruz Kick'ten. Bunlara değineyim. Kick'te kitle edinmek gerçekten çok zor. Hani Twitch'e göre bir nebze kolay olsa bile yine de kitle edinmek çok zor. Mesela biz şu an şöyle açıklayayım size. Şu an 358 takipçili bir kitlemiz var ve biz bunu Mart'tan beri yayın yapıyoruz biz. Yani Mart, Nisan, Mayıs, Haziran 4 aydır yayıncıyız. 358 takipçiye ancak yeni ulaşabildik. Belli bir kitlemiz oluştu. Instagram kanallarımız, DC kanallarımız var. Orada yeri geliyor sohbet ediyoruz. Yeri geliyor konuşuyoruz. Yeri geliyor eğleniyoruz. Ve yayın duyurularını yapıyorum. Tüm ben sosyal medyaları, bağlantıları aşağıya bırakacağım. Açıklamaya yazacağım zaten. Sizden ricam Kick'ten beni takip ederek hani destek olabilirsiniz bana. Yalnız bozuldu oyun.
Karşılaşma bulundu.
Biliyorum abi de konuştuğunu ben de duysam hani videoya konuşuyor musun şu an?
Evet konuşuyorum, video diyebilirsin. <clears throat> Şunlardan bahsedeyim size arkadaşlar. Dediğim gibi hani bize destek olmak için bizi oradan takip edebilirsiniz.
Hep birlikte yavaş yavaş büyüyebiliriz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hep birlikte yavaş yavaş arkadaşlar büyümeyi bekliyorum ben. Şu an desteğinize ihtiyacım var. YouTube'a bu ilk videomuz olacak. Gün 2, gün 3, gün 4 ne kadar geliştik, son yayınlarımız kaç izlendi. Bunların hepsini videonun sonunda size göstereceğim. Şu an bir kısa bir Valorant oynayışı yapalım. Hem size bir eğlence çıksın hem de biraz sohbet etmiş olalım. Mahmut var burada, Darkness Sage. Mahmut bizim takipçilerden arkadaşlar. Onunla güzel bir Valorant oynayalım böyle. Bir keyfimize bakalım şu an. <clears throat> İnşallah bozulmaz bu halde ya.
İnşallah. Bakalım.
Hı hı. Yani genel olarak böyle geçiyor arkadaşlar günler.
Nedense takım iyi geldiğinde hep bozuluyor.
Saat akşam 4 ve 7 arası yayında oluyoruz. 9 ve 12 arası her gün yayın açıyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş sistemi geliştireceğiz. <clears throat> Ekipman olarak SteelSeries Rival 3 kullanıyorum. Mouse'da. Klavye Game Power Warlock olması lazım. Şöyle bir bakayım. Game Power Cyber RGB kullanıyorum arkadaşlar klavye olarak. Bunlar eski klavyeler, hani öyle inanılmaz ahım şahım bir sistemde ben yapmıyorum bu yayınları. Normal gündelik herkesin erişebileceği sistemler ve ekipmanlarla yapıyorum. <coughs> Kulaklık olarak ise Game Power Medusa kullanıyorum arkadaşlar. Hani mikrofon olarak laptopun kendi mikrofonu, kamerada laptopun kendi kamerası. Şu anlık yetiyor, bir yatırım yapmayı o yüzden düşünmüyorum. Ama ileriki dönemlerde bu işten para kazanırsak, bu işte büyürsek neden olmasın?
Tamam tamam. Korkularınızı onlara anlatmayacağım. Söz.
Şerif mi istiyorsun?
Biri bunu alabilir mi? Teçhizat lazım. Teçhizat lazım.
Konuşabilirsin ya, sıkıntı yok. Normal gameplay ve oynayış videosu gibi düşün canım.
Sorun yok yani.
Hı hı. Ben işte şu an ilk videoyu da deniyorum. Şöyle söyleyeyim sana, birazcık işte yaptıklarımızdan, yapacaklarımızdan bahsediyorum. Onun dışında da oyun oynayışı çekiyoruz şu an. Şöyle bir duyuru da yapayım arkadaşlar. Kick'te 1000 takipçide VP çekilişlerimiz olacak. 750'de bir 500 VP, 1000 takipçide 1000 VP dağıtmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Öyle bir durum var şu anlık. Yani yayınlarımın eğlenceli geçtiğini düşünüyorum. Yayınlarımda Valorant oynuyorum, Gartic oynuyorum. Çeşitli korku oyunları oynuyorum arkadaşlar. Hani o an canımız ne isterse chatle sohbet ederek onu o an yapıyoruz arkadaşlar.
Double door. Double door var.
Zaten aktif bir chatim var. Bundan gayet memnunum.
Geri bas.
Oynayışım o kadar iyi olmasa bile, kolsuz birisi olsam bile hani chatim aktif.
Spike
Chatimi çok seviyorum.
Bir kesince.
yerleştirildi.
Chatimle sohbet etmeyi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Reyna 0 vurdum. Chatimle sohbet etmeyi
Solunda.
Bir düşman kaldı.
çok seviyorum. Sesler karışmasın diye oyunun sesini biraz kıssam iyi olur.
Şey,
Yani chatimle sohbet etmeyi gerçekten seviyorum.
Phoenix'leri dışarıdan ışıl ışıl.
Hani o zaman şey de oluyor böyle bir, nasıl ifade edeyim size, böyle bir hani orada olduğunu hissediyorum insanların.
Şerif alıyorum.
Yani onlarla konuşmak yani yayın yaparken çok önemli oluyor arkadaşlar.
Teçhizat lazım.
Hani istediğiniz oyunlar varsa videoya yorum olarak veya Kick kanalında bunu gelip aramıza katılarak belirtebilirsiniz. Hani ona göre ben de oyunları indiririm, satın alırım, oynarız. Duruma göre bakarız. Genel olarak ben oyunları ciddi oynamıyorum. Eğlencesine oynuyorum. O an eğleniyorsam o maçta kaybetmişim, kazanmışım benim için çok da önemli olmuyor arkadaşlar. Öyle ifade edeyim size.
Ben kaçar.
Bey eyvallah.
Benim amacım sadece eğlenmek genel olarak. Ah be. 55 jet. Ya burada vurmuşum, vurmamışım, ölmüşüm, ölmemişim o kadar önemli değil. Hani bu ilk videom olduğu için nasıl bir edit
Görüşürüz.
T.
yapacağım, edit yapacağım mı onları da bilmiyorum. Ama benim için önemli olan şu an Kick'e bir kitle çekmek.
Bir düşman kaldı.
Ve Kick'te şu an 350 takipçimiz var.
Spike B'de düştü.
358 takipçimiz var.
Yukarıdaymış ya.
Bunu 750 yapmak sizin elinizde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Takipçiler arasında VP çekilişleri olacak çünkü sonuçta. Veya hani ByNoGame'den oyun
Kabus yüzümüze gülmeye başladı.
Yani rakip takımda bir silver bir gold var.
kodları, o tarz şeyler olacak.
Çok zorlamayacağım.
Neydi onun adı?
Ben öldüm.
Çekilişler olacak arkadaşlar. Ne lazım canım?
Anal.
Vandal'a.
Teçhizat lazım.
Hani hesabımda da skinler falan var. Oynamak isterseniz hesabın kullanıcı adını da video açıklamasına yazarım. Oradan ekleyebilirsiniz. Kick kanalında zaten yazıyor. Oralardan görebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir geçelim. Ve bana edit yapmayı bilen, bize destek olacak arkadaşlar varsa ulaşabilirler. Hani çok iyi olur. Öyle söyleyeyim.
80.
Çünkü edit yapacak kimse...
Reyna 80.
Yani böyle durumlar olacak arkadaşlar. Haberiniz olsun yani şimdiden. Nereye gitti ya bunlar? Duvara atmasaydı oraya bizim Sage çok iyiydi. Ses var sanki. Ses var da. Aynı yere geri geldik. Daha demin buradaydık abi. Nerede lan bunlar? Mahmut'um nerede bunlar?
A'da var.
Ben kaçar.
A'dalar.
Bir düşman kaldı.
Hızlıca dönelim. Aldı bizimkiler zaten.
İşaret.
Hiç gerek yok.
Bu yarının son turu.
Aynen.
Hop, hemen şundan alalım.
Cimrilik yapmayın.
Bir şey istiyor musun
Harcayın.
Hı.
Mahmut'cum?
Falan da.
Vandal al canım.
Ha.
Param var zaten.
Ha.
Droplamana gerek yok. Yani genel olarak böyle izleyicilerle vs attığımız çok fazla oluyor. Özel oyun oynadığımız. Hani ben o kadar iyi oynayamasam bile dediğim gibi.
Hadi hadi hadi.
Şu an aim fight oynamıyorum zaten.
Yani kafana göre oyna ya. Biz şu an bu video için eğlencesini açtım bunu. Bu oyundan sonra da videoya bir kapanış yaparım.
Av başladı.
Geldiler. Geldi, Jett geldi.
Abi şöyle yap.
Jett'le Reyna geldi. Ah be, aldı beni. Genel olarak arkadaşlar böyle takılıyoruz yani yayınlarda da. Hani şu an ilk video olduğu için ne diyeceğimi ne yapacağımı ben de bilmiyorum.
Lan arkam gelmiş.
Uzun zamandır YouTube videosu çekmiyordum.
Beyler C'deler, B'deler.
Hani canlı yayın yapmak çok farklı bir şey.
Senze.
Gençler ne yapıyorsunuz ya? Hadi bakayım.
Gırgır şamat.
Şu an bizde mesela Reyna çok vurmuş. Reyna'yı izleyelim. Belki güzel bir gameplay çıkartır bize. En azından Fade değiliz arkadaşlar. Sıfır vurmamışım. En azından bir kill var. Reyna çok kasıyor. Çok hani şey yaparak kullanıyor, nasıl diyeyim. Yani çok kasarak oynuyor. Çok ciddiye alıyor. Ben böyle oynayışları sevmiyorum. Yani çünkü eğlenmediğim sürece hiçbir anlamı kalmıyor benim için. Ve sohbetime muhabbetime güveniyorum arkadaşlar. Azarda troll yayınlar da yapıyoruz bu arada.
Ayakta kalan son oyun.
Ha, bu kadar ciddiye aldı. Olanı gördük şu an. Hadi be, ah be. Güzel gidiyordu ama olsun, yapacak bir şey yok.
101 vurmuşum ya.
Hani niye Valorant oynayarak bunları anlattığımı sorarsanız da şöyle anlatayım size.
Taraf değiştiriliyor. Teçhizat lazım.
Böyle oyun videoları shorts'taki hani arkaya video koyup onlar
Birlikte olmaz. Teşekkür ederim.
Abi şu şeyi, Şerif'i bir kere de basic kullansana ya.
çok fazla izleniyor. Basic daha güzel bu arada. Hani bu bence eğimin çok iyi olması lazım seri tetikte oynarken.
Evet. Düzeltiyor.
Hı hı. Yani
Şey çünkü böyle ince bir hissiyatı var onun böyle.
ya evet hani ne bileyim mesela bak bizim geçen Jett'e oynadığı bir şerif vardı. Yağmacı şerifti galiba, bilmiyorum ama acayip hoşuma gitmişti o benim.
Evet.
Hı hı.
Yağmacıydı o. Bu da bayağı böyle sanki böyle sola tak diye flick atacakmış gibi bir hissiyatı var.
Yani şu an arkadaşlar ya sabit durduğun sürece bence bu çok iyi.
Bu bayağı sağlam.
Jet indirildi.
Helal olsun.
Bir de sabit dursam işte vuracağım.
O Berfin'i yedik az önce.
Hızlı hızlı. Dolduruyorum.
Ah, Sage var zannediyordum. Sage yokmuş.
İşaretlendi.
B'de hepsi. Ah be. 46 Reyna.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Yani
Ha benim canım bir ya. Ben gideceğim, rushlayacağım, siz vurun.
helal olsun.
90 90 90 vurdum.
Olsun olsun NT kankam. Hadi bakayım.
Bir sol tık. Helal lan.
En iyileri bu muyum?
Arkadaşlar YouTube videosuna bir selam çakın ya.
Selam.
Bir derin nefes alın.
O bir tek Jett çaktı ama olsun.
Kalpleriniz kulağımda çınlıyor. Teçhizat lazım.
Seri tetik oynayalım biz yine. Şerif oynayalım. Kanka haksız değilim ki zaten. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah yazmış Reyna'da. Of. Dur bakayım. Jett gözlerin ne kadar güzel öyle.
<laughs> Teşekkür ederim. Senin güzelliğin abi.
O teşekkür ederim.
Ben kaçar.
Lan desem oğlum bunlar ne yaşıyor lan? Ya böyle akışında oynuyorum arkadaşlar şu an. Yalnız iyi gördü beni ha. Ben şu an rastgele sıkıyorum da.
Dolduruyorum.
Hızlı hızlı.
Oha ya.
Yerde kal.
Oha Jet, ayıp ettin şu an beni öldürerek.
Ne silah var.
<laughs>
Ne görecekler?
Ya, genel olarak arka planımız da bu şekilde oluyor. İstediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz ışıklardan dolayı ama ben bu arka plandan çok memnunum.
Öldü. Spike A'da düştü. Burası.
Öldüğüm yerleri muhtemelen konuşmadığım yerleri keseceğim. Edit hangi uygulamadan yapacağım bile bilmiyorum şu an. Uzun zamandır gerçekten video çekmiyorum.
Ha bekle bekle.
Hani amacım sizi sıkmadan güzel bir video çıkartmak.
Boncuk atıyor la bu.
Kanka Spectre bilemedim ya. Ah be, Reload'a denk
Ayakta kalan
Tam gitmiş 109 ping'e.
gelmesen iyiydi.
bir düşman kaldı.
109 vurmuşum ya.
Reload'a denk gelmesen çok iyiydi ya.
Bu şerifin de çok ağır bir hissiyatı var.
Allah.
Hangi şerifin kankam?
Enti be.
O elindeki.
Ama güzel görünüyor.
Bak HS mi? Adam sol tık ölecek.
Yok, eğimi iyileştiriyor zaten. Biraz daha güzel de.
Yani ben şimdi dur bakayım. Hadi. Helal. Helal olsun kankam. Kuruyor bir de aslan parçası ha. Kaçırmıyor onlara. Takımdakiler bunlar.
Son sayı.
Kendinizi görürseniz aa ben videoya çıkmışım diyebilirsiniz.
Anlam.
Ne istedin canım?
Vana vana.
Vallahi. Şerif'i sana attım yanlışlıkla. Onu bana geri atsana canım.
Teçhizat lazım.
Bir de istesene. Şerif.
Teçhizat lazım.
Tamam. İstedim. Hop, hadi bakalım.
Reynalarını durdurmalıyım.
Ses geliyor mu?
Geliyor kankam şimdi.
YouTube videosunda mıyız şu anda?
Geliyor geliyor.
Evet. Bir yandan yayın yapıyorum. Bir yandan da YouTube'a yayıncı oluyorum. Gün 1 diye seri çekmeye başladım.
İsmin ne?
Kick kanalı şu an Whitervolt kanka. Muhtemelen YouTube kanalı da aynı olur. Hani daha YouTube kanalını açmadan çekiyorum şu an videoyu.
Çok iyi.
Ah be. Yayına destek olsun diye çekiyorum YouTube'a, öyle söyleyeyim daha çok.
Spike kuruldu.
127 Phoenix.
Uykular, ultim hazır.
Chat'e yazdığım kullanıcı adıyla muhtemelen YouTube'da aratarak böyle bir yarın en geç saat 2-3 gibi bu videoyu bulabilirsin.
Bir düşman kaldı.
Ne yazınca bulabiliriz?
Seni bulacağım.
Chat'e yazdım kanka bak. Whitervolt. Kick'te de aynı, YouTube'da da aynı olacak.
Şurada.
Daha kanalı açmadan YouTube videosu çeken ben. Elinize sağlık gençler. Görüşmek üzere.
Saldıranlar kazandı.
Teşekkürler. Teşekkürler. Hadi bay bay.
Bay bay. Şuradan bir çıkalım. Hemen kapanışı alacağım şimdi. Mahmut'a bir haber vereyim. Can'a ben bir YouTube kapanışını alayım. Geleyim oynamaya devam edelim.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir içeriklerimizden bahsedelim kısacası. Mesela 6 saat boyunca yayın yapmışım. 4 saat boyunca yayın yapmışım. 1 saat boyunca yayın yapmışım. Şimdi şöyle bir örnek göstereyim size. Genel olarak Valorant oynuyoruz. Hani yayınlarda ağırlıklı olarak. Ben de Valorant oynamayı seviyorum.
Geldim.
Şu şekilde anlatayım.
Gel.
Hoş geldin canım. Mesela bak videoyu açtığımda gündüzdü. Karanlık, artık gece olmuş videoyu diyorum. <laughs> Çekimi açtığımda artık gece olmuş. Gece moduna girmişiz. Işıklarımızı falan açmışız. Burada korku oyunu oynuyoruz.
Alo.
Dur bakayım. Burada yayın girişlerini genel olarak böyle yapıyorum. Kapanışı çekiyorum canım. Dur bakayım. Genel olarak yayın girişlerini böyle bir şarkı açıyorum. Kitlenin toplanmasını bekliyorum. Saçı pembe açmışım burada. Normalde kalite böyle değil gençler. Kalite bayağı güzel normal şartlarda. Şöyle göstereyim hatta. Şunu bir 720'ye çekeyim en azından. Şöyle ifade edeyim. Bakın. Burada Valo oynuyoruz. Şurada bir yerde Gartic oynadığımız kısım vardı. Arada böyle canımız sıkılıyor. Gartic giriyoruz. Bu şekilde takılıyoruz genel olarak. Sonra burada gene Gartic oynamışız. Bu şekilde geçiyor yayınlar genel olarak. Arada sırada bazen sıkıntı oluyordu. Yayını kapatıp yeniden açıyordum. Yine öyle bir ana denk gelmişiz. Bu benim son 24 saatte açtığım yayınlar gençler. Size şöyle bir büyük ekranı çekelim size. Kanala abone olmayı, Kick'ten beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Her gün yeni bir video gelecek. Aklınızda bulunsun. Hani hiçbir şey yapmasak bile en azından bir video gelecek. <clears throat> Her gün saat 4 ve 7 arası yayındayız. Saat 9 ve 12 arası tekrardan yayındayız arkadaşlar. İzleyen herkese çok teşekkür ederim bu saate kadar, bu ana kadar beni izleyen herkese. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.